Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, <laughs> bugün biliyorsunuz şey çekecektim, Brawl Stars bilinmeyenleri, ama çok az bulduğumu fark ettim. Bir tane ne buldum. Bu yüzden bir tanesini şimdi size göstereceğim. Ee, ikinci olarak da bugün dört kişilik bir arkadaşlık kurduk oyunda. Onu göstereceğim. Yani böyle kısa bir video olacak. Hemen başlayalım. Evet. Yok, bu değil. <laughs> İlk olarak detayımıza geçelim. Tüm herkesin, tüm karakterlerin ayak izinde normal yuvarlak bir şey çıkıyor. Ama Jackie'nin de mücevher işareti çıkıyor. Ayrıca mor bir şey dökülüyor. İzlerseniz görürsünüz. Bir dakika ya, şu ortada oldu. Arkadaşlar size tekrar göstereceğim, ortada olduğundan göremiyorsunuz. Ya belki şimdi görmüşsünüzdür. Tekrar izleyelim. Evet, bakın mücevher şeklinde bir şey var. Mücevher şeklinde bir şey çıkıyor. Ayrıca mor bir şey dökülüyor. Şimdi orta olduklarımızı inceleyelim. Bunun, e, bunun adı neydi? Ko, ko, yok. Ko, bilmiyorum, adını unuttum şimdi, efsaneviydi de. Neydi adı? Colt yok. O beni en sonunda öldürdü. Bunu normal olarak seçtim. Yani göstermek istedim. Bu da dört kişilik arkadaşlığımız. En son e, ben ilk Rosa ile arkadaş oldum. E, hatta o bana kutu bir tane enerji patlatmıştı. Onu verdi. Birisini o aldı. Birisini ben aldım. E, sonra Emzler katıldı. Sonra Emzler sonda savaş açtı. Görürsünüz zaten. O yüzden, o yüzden kaçtı. Tabii ben birinci oldum. Şaşırdım yani. Hepsi birlikte öldü. Şimdi bakın, dönüyoruz normal arkadaşlık gibi. Sonra Emz Rosa'ya parfümünü sıkıyor. Bu arada ben, benim canım alandan gitti. Parfümünü sıkıyor ve Rosa kaçıyor. Onu öldürmeye çalışıyor. Ölüyorlar ve ben birinci oluyorum. Oha, birinci oldum. Gerçekten çok şaşırdım buna. Ve ben birinci olacağımı hiç beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Brawl Stars bilinmeyenleri galiba bir sonraki hafta gelebilir. Bay bay.